Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ait olma. Bu kimin, şu kimin, o kimin, o benim, bu benim, bu senin gibi. Şimdi bunu ait olmayı e, sorabileceğimiz soru kalıbımız şu. Whose, whose is this? Whose pencil is this? Bu kalem kimin? Yani bu is this that derken ya da is it derken şu. Yakındaki bir şeyi gösteriyorsak this, uzaktakini gösteriyorsak that. O şu kimin, o kimin gibi söyle sorabiliriz. Veya it is my, my diyeceğiz. My benim demek. Your senin ya da sizin demek. His onun demek erkek için. Her onun demek ya da it is Mehmet's e, bir şeysi, Zeynep's gibi söyleyebiliriz. Tamam. Yani ya my benim, your senin, his erkek için onun, her kadın için onun, this is our bizim demek şeklinde söyleyebiliriz. Evet. Devam. Şimdi örneklere bakalım. Whose pencil is that? Whose pencil is that? That is her pencil. Bu o kızın kalemi. Yes, this is my pencil. Evet, bu benim kalemim. Tamam. Whose pencil is that? Oradaki kalem kimin? Bu kalem onun kalemi. Bu da onaylıyor. Yes, this is my pencil diyor. Sorduğumuz şey birden fazla ise bunlar kimin? Who is, whose are these? Bunlar kimin? Whose are these? Denebilir. These, these are ya da those, those. Uzaktakini gösterirken de those. These yakın. This, this, these. Çoğulu these. That çoğulu those. Tamam. Whose book is that? That is his book. Bu onun kitabı. Yani o erkeğin kitabı, o erkek çocuğun kitabı. Cevap verirken de these are ya da those are şeklinde ifade edilebilir. Bu onun, bu, bu senin gibi. Bunlar, onlar. Bu uzaktakini gösterirken, uzaktaki çoğulu gösterirken. Tamam. Bu yakındaki çoğulu gösterirken. Bu, bu uzak, bu yakın. Whose books are these? Bu kitaplar kimin? These are my books. Bunlar benim kitaplarım. Whose toys are these? Bu oyuncaklar kimin? These are his toys diyor. Evet, şunlar onlar anlamında kullanılıyor. Those, uzaktaki bir şeyden bahsederken. Devam ediyorum. Evet, burada devam. Peki.
I am Eren. This is my classroom. My classroom. She is Hale. That is her teddy bear. Her teddy bear. Onun ayı oyuncağı. Oyuncak ayısı. Ayı oyuncağı ne ya? Ay, oyuncak ayısı. Pardon. Is, is it ne olur? Your dogs. Your dog. Is it your dog? Bu senin köpeğin mi? Yes, it is my dog. My'dan anladım. My benim diyorsa your mu diyordur. Yani senin diye, senin mi diye sorar. O da benimse benim derim. Bu cevaptan bunun olduğunu anladık. Tamam. She is Aslı. Pink. O zaman her balloon is pink. Her balloon. Her. I am Cihan. This is my laptop. He is Kayra. That is his tablet. Değil mi? Tablet ya da neyse. He is Tuncay. He is his brother olur. His brother olur herhalde değil mi artık? Bu Tuncay, o onun. Ha pardon, he is my brother. Nasıl yani? He is, ha pardon, bu gösteriyor. Özür dilerim. Bu gösteriyor yani. He is Tuncay diyor. Bu Tuncay diyor. He is my brother. Hmm, sırtındaki için konuşuyor. Tamam. She is Berru. These are her balls. Bunlar onun topları. This is Karabaş. It is my dog. Is he his brother? Yes, he is my brother. Bu kız gibi görünüyor. O zaman he is his brother olur. Your, ha pardon. Your my'dan anlamamız gerekiyordu. Pardon. He is my brother. Is he your brother? Yes. Evet. Burada da yaptık. Aşağıdaki örnekleri dolduralım diyor. Ne kadar devam ediyoruz? Ha, buraya kadar gelelim. Tamam, peki. Şimdi devam ediyorum. Her name is Serpil. He is her brother. My name is Cihan. My. That is my laptop. Ama olmaz ki yani ben my da olabilir. Ya bu mu gösteriyor şimdi yani? Hmm, peki. Tamam. Yani bu gösteriyor galiba değil mi? Tamam. Ya ben yanlış anlamışım.
These are, o zaman ne olabilir? His name is, his name is Kerem. These are his balloons. Der artık gösteriyorsa madem. Değil mi? Her name is Sevde. That is his, her guitar. Evet, her, her. His name, o zaman Taner ise his name. Doğru. His name is Taner. That is his desk. He, tamam. Her name is Yeşim. That is her teddy bear. Peki. His name is Sercan. That is his dog. His his oluyor. Yani evet. Her name is Bulem. That is her bicycle. His name, his name is Bülent. These are his books. His name is Çınar. These are his blocks. Bu kadar. Evet, şimdi ne olabilir yani? Mesela e, a, carry taşımak olabilir mesela, değil mi? Carry, speak ya da değil mi? Speak konuşmak. Run fast, jump, walk, ride bike, ride a bike, fly, play, play the piano, play the piano. Yani çok şey ama eksik harfle tamamlayarak bulmaca yapalım ve şifreyi yansıtan görseli yuvarlak içine alalım. Cher, o zaman cherry ise şu galiba, değil mi? Cherry. Yani bu galiba cherry taşımak. Pardon, carry, carry taşımak. Speak konuşmak, run fast hızlı koşmak, jump atlamak, zıplamak. Weak zayıf, ride a bike, pardon walk da olabilir ama bu. Walk yürümek. Ride a bike bisiklete binmek. Play the piano piyano çalmak. Bu ne? Take pictures. Take pictures bu. Sing a song şarkı söylemek. Do puzzle puzzle yapmak. Swim yüzmek. Climb climb a tree ağaca tırmanmak. Ride horse, ride a horse ata binmek. Drive araba sürmek. Yani burada şunu bilemedim. Bu ne olabilir? Bu ne olabilir yani? Carry olsa bu. Carry bu. Bu ne olabilir? Yani hangisi olabilir burada?
Vallahi bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Climb mı acaba? Olmaz ama. Tıklıyorum. Bir tek şunu bilemedik bakın. Catch'miş. Hmm, catch yakalamak. I can play the guitar. Yani ben e, gitar çalabilirim. Ben çalamıyorum. O beni o ben değilim galiba. Evet. Mesela drive dedik, ride a horse dedik, climb a tree dedik, swim dedik, do puzzle dedik, sing a song dedik, take pictures dedik. Şunu bir tek şunu bilemedik. Catch. Catch ne yani? Hangisi oluyor? Catch. Bilmiyorum. Fly dedik, play the piano dedik, ride a bike dedik, walk dedik, jump dedik, run fast dedik. Hepsini dedik yani. Bir tek şunu demedik. Tamam. Evet arkadaşlar, burada söylemeye çalıştık. Elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Bunları hepsini anlatmaya çalıştık, değil mi? Ait olma, hepsini yaptık yani bunları. Ee, sonra da ne yaptık? Buraya kadar geldik. Sonra e bilmek, e bilememek. Yani burada dinleyeceğiz. Buna göre karar vereceğiz. Sonra aa bitiyormuş zaten. Bitiyormuş. Bitiyormuş. E bitiyorsa yapalım arkadaşlar. Yani son bir sayfa için bunu yapmayalım. Hadi başlayalım bakalım. Peki. Evet. O zaman başlayalım. Dinliyorum.
Unit three. Let's listen and circle. One,
Can you climb?
Yes, I can.
two,
Can you dance?
No, I can't.
three,
Can you walk?
No, I can't.
four,
Can you walk?
Yes, I can.
five,
Can you catch?
No, I can't.
six,
Can you fly?
Yes, I can.
seven.
Can you carry a basket?
Yes, I can.
Evet, bu şekilde arkadaşlar dinledik ve yaptık. İyi bakmışım son bir sayfa için. Ee, evet, bunların hepsini şurada fly dedi, yes I can dedi, carry dedi, yes I can dedi. Evet, bu şekilde yaptık arkadaşlar. Siz de dinlemiş oldunuz. Böylelikle aslında üçüncü ünitemizi tamamlamış olduk, değil mi? Dördüncü ünitede free time, boş zamanlar. Büyük bir ihtimal hobilerden falan bahsedeceğiz. Bilmiyorum. Bakacağız. Evet, bu kadar arkadaşlar. Üçüncü ünitemizi tamamlamış olduk. Bir sonraki derste dördüncü ünitede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.